Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir oyun videosu, Royal Battle videosu çekeceğim. Bugün saat sadece iki tane maç yapıp bu videoyu bitireceğim. Arkadaşlar, böylece de bu videonun sonuna geleceğiz sonra. Ha, burada Kanalın adına benzeyen şeyleri yapıyorum. Benim karakterim Radgar Sonra Şimdi o arkadaşlar çok iyi bıraktı. Radgar vurdu adamı. Evet, çok iyi. Bu arada maçlarda en az iki gol atıyorum. Oo, çok yaptı. Oo arkadaşlar. Hadi işte. Böyle bir tane daha bıraktım lan ya. Tamam neyse yenemez. Hadi. Tamam bir tane daha bıraktık. Attı bunu değil mi?
Belki bir tane daha gelir mi? Bir tane daha istersen. Ha gelir. Yok gelmez. Şuraya hadi bakalım gelmez. Neyse şimdi neye geldim? Çok sinirlenmiyorum fazla. Atmaya geldim. Ne yapayım ya? Arkadaşlar biraz çok uğraştım ben. Kafamın insan da kafa topu diye düşünmüştüm. Biraz sinirlenmiyorum. Gene bir şey var. Küçük. O sanırsın. Aa, o yukarıdaymış arkadaşlar. Buradan geçebiliyoruz sanırım. Şimdi ne geliyor başka? Bu ne? Hı, evet. Sanırım sandığı geliyor. Böyleymiş arkadaşlar bu. İnşallah sandıkları almayı tabii. Zaten video bitecek arkadaşlar. Şöyle bunun ne videosu? Crafting videosu çekeceğiz. Size Game Mode'da yaptığım şeyleri göstermek istiyorum. Bir hapishane yaptım. Hapishanede bir ceza yerini yaptım. Ceza yerine de bir tane köylü koydum. <laughs> Ceza yerine de ben böyle bir tane köylü koydum arkadaşlar. Şimdi birazdan az sonra onları size göstereceğim. Şimdi hayatta kalmaya yaratıcı. Şöyle bir tane de hayatta kalmaya girmiştim. Çok kötü bir yerde doğmuştum. Böyle amandik böyle kabuklu bir şeyler vardı. Kapanıyorlardı bir tane vurunca. Kaplumbağa değildi ama kaplumbağa olunca niye kabuklu bir şey diyeyim ki? Kaplumbağa olduğunu zaten biliyorumdur. Anlatırken de belki bu 10 dakika olur ama benim hızlıca 10 dakikaya geçmem lazım. Çünkü ben böyle videoları arkadaşlar 10 dakika çekmeyi seviyorum. Game mode. Arkadaşlar bu benim evim arkadaşlar. Şöyle şu creeper kafasına bakarak yapmaya çalıştım da yok yapmışım. Şurada iki tane blok eksik yapmışım. Onları da yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu biraz farklı bir mod. Yani kesinlikle ben çok iyi beğendim. Ya şudur ya da budur. Bu mu? Bakayım. Evet ya bak buna çok benziyor. Nereye koyuyor ki arkadaşlar? Ben yine hepsini yanlış yapmışım. Ben doğru yaptım diye biliyorum. İçi boş arkadaşlar. İçi bayağı boş. Bu creeper'ın beyni yok. Böyle iki tane var. Sanırım yanlış blok yok. Doğru blokmuş. Şimdi Sanırım birazcık daha benziyor. Kalsın. Evet. Burası benim evim. Evim. Buraya da rastgele eşyalar. Elimde ne varsa koydum işte. Arkadaşlar, burası tabii benim en iyi özelliği burası. Benim eski evim. Burayı hayatta kalmadan yapmıştım. Bir arkadaşlar, ama şunu sonradan burada geçince aldım. Tabii burada da bir sürü şey yaptım arkadaşlar. Şu ne ya? Ocaklık arkadaşlar. Ha, bu tabii ki bunu da yaptım. Şöyle bir ev yapmak umurumda aslında. Şöyle bir ev yapmak. Şöyle yukarıdaki yatağa geçiyoruz. Geçemiyoruz. Neyse, bir tane hala binebiliyorum. Ha, nedense dağın içine böyle ev yapmışlar. O ne? Ben gördüğümde kendime göre İlk önce hapishanenin dışını göstermek istiyorum. Biraz katman katman kayalarıyla birazcık yaptım ki yukarıda. Ceza olmaz. Orada. Şöyle Ha, tam yukarıda. Ben de diyorum köylü niye? Mesela arkadaşlar. Bana bak, son bakış. Hadi buraya da bir şey. Allah'ım benim. Burada şimdi arkadaşlar, haritada bunlar vardı. Böyle esinti diye şey yaptım. Neyse arkadaşlar, bakın bunu nasıl yaptım bilmiyorum. Altına Neden koydum? Şu an çok yoruluyorum. Neyse maden yeri yaptım köyümüzün yanında. Size şu hatta haritanın buraya hapishane yapacak ama bakın böyle bir yere gelmişim. Böyle bir her yer bundan böyle. Gördünüz arkadaşlar köyümüzü. Aa, golem de gitmiş. Sonra ben normalde bir tane ev yapacaktım. Ama sonra burayı yapamadım. Kimse de lava düşmesin diye. Ha. Kimse de lava düşmesin diye böyle yaptım. Adem'i tavşanmış. Tabii bak burada da kalktı. Birazcık da sizin için demek istiyorum. Aa, ben bu niye gitmiyorum? Oo. Ne yapıyor ya? O biraz yavaş koyayım, ben bunu hızlı öldürüyorum. Ama canı fazlaymış. Kaybolmuyorsun. Geçebilir miyim? Geçebilir miyim? Birazcık canı yeter. Geçemiyorum. Hayatımda bir tık genişletelim. Artık bunları da geç artık. Senin inmem lazım. Sen de inme. Kalk. Belki de çıkamıyorum. Hüseyin nasıl böyle bir şey oldu? Niye kapıdan geçemedi? Ücretsiz kapıdan mesela ben mesela araba yapabiliyorum. Senin yatak var arkadaşlar. Aa, yatakta durdu. Acaba şimdi öldürebilir miyim? Golem. Çıkamıyorum. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bugün bu kadarlık bir video. Aa, yatak almıyor, uçamadım. Şimdi böyle bir köyümüz var işte. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Neyse tarlaya belki. O ne? Portal mı? Kocaman. Arkadaşlar bu ne be? Şimdi ben videoyu kapatacaktım. Kocaman bir şey bu. Neyse arkadaşlar, burayı da bir sonraki bölümde döneriz. Tabii Free Fire videoları gibi olmayacak bu. Bunu düzenli çekmeye çalışacağım. Hadi hadi Allah'a emanet olun. Ben de şundan çıkalım. Tabii böyle olunca biraz hatalı oluyor da karakterim biraz farklı gözüküyor. Neyse sunuculara falan da nedense hiç giremiyorum. Neyse arkadaşlar, hadi Allah'a emanet olun.